Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Yiğit Özker. Bu benim ilk video kanalım. Bugünkü videomda benim kartlarım. Fenerliler arkadaşlar, Fenerbahçeliler işte neyse abone abone olmayı unutmasın. Fenerbahçeliler daha sonra takım fark etmiyor. İlk başlangıçta bir kartımızda stand stand diye birisi var. Çok tanımıyorum. Fenerbahçe'de Çağlar Söyüncü, Sebastian Szymanski, Alexander Djiku imzalı arkadaşlar. Levent Mercan. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Levent kaç yıl önce geldi? Yorumlara yazın. Dušan Tadić. Efsanelerimizden birisi Cengiz. Arkadaşlar Cengiz iyi oynamıyor, o, oynayan oyun Cengiz bizde iyi oynuyor diyenler like atsın, oynamıyor diyenler abone olsun. Lemin Hit. Burada bir tane bir oyuncu var. İsmi Lemin Hit mi ne? Fred. Cengiz var. En Nesiri gol kralımız. Geldik bak. İkili adam. Bak bu tıva, twin, twin. Şunları okuyanlar bakın bunun da nasıl okunuyor. Belki siz okursunuz arkadaşlar. Sonra devam edelim. Sonra bak yine özel kart aldık. Altın, altın kart şuralarda. Burada ne yazıyor? Tepsi. Şu arkadaşlar Max Atak tepsileri var ya orada. Oturayım. Ya bunların ismi yazmıyor. Nerede oynadığı, hangi takımda oynadığı, hangi ligde oynadığı var. Bunun adı Los Pando. Los Pando herhalde. Sonra Barella var. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz yorumlara yazın. Şunu da arkadaşlar sallamıştım. Dur video. Ha, geldik efsaneye. Maignan. Mike Maignan. Sebastian Szymanski. Raspadori. Bunu bir yanlar nasıl bence Raspadori diye okunuyor. Bartu Elmas. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne arkadaşlar kime karşı aldım biliyor musun? Hakan Çalhanoğlu'na karşı. Hakan Çalhanoğlu burada. Annem arardı. Şimdi yerler havaya. Aha aha. Burada bir Çağlar'ımız daha var. Arda. Defter. Arda. Neymar. Miguel Crespo. Arda Güler.
Amrabat, Filip Kostic, Arda Güler, Arda Güler, Miha Zajc, En-Nesyri, Yusuf En-Nesyri, Sebastian Szymanski, Çağlar Söyüncü, Arda Güler, Arda Güler, iki tane orada. Allan Saint-Maximin, Filip Kostic, Edin Dzeko, Arda Güler, Arda Güler, Roberto Carlos, Fener efsanelerinden birisi. Fenerliler bilir. Arda Güler ve yeni transferimiz Beşiktaş'tan gelen Cenk, Cenk Tosun. Arkadaşlar bir de bakın. Şu, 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 şu. Nasıl okunuyor? Nasıl? Bunların nasıl okunuyor? Yorumlarda bekliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Bunlar. Şöyle bir. Ya da hepsi orijinal kart. İsterseniz sakın. İlk video olduğu için panik yapıyorum artık. Şu orijinal. Arkadaşlar durun. Kamera da bozuldu. Bakın. Arkadaşlar durun, ne oldu? Ben daha kamera çekmeyi bilmiyorum. Burada bir kız oyuncu. Arkadaşım diyor ki bu erkek. Nerede erkek? Barça tamam. Oynayabilir ama Hakan'ın arkadaşı. O, onu biliyorum. Biri şimdi şurada. Rasbolori. Arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Üç kez söyledim yani. Üç kez mi iki kez mi ne söyledim. Abone olun, beni izlemeyen izleyin. Daha çok video çekerim. Hadi. Herkes görüşürüz.